Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Enes Odabaşı. Borsa eğitimlerimize devam edelim arkadaşlar. Eğitim ve bilgilendirme videolarımıza devam edelim. Sizleri de bu konuda bilgilendirip aydınlatmak istiyorum. Sizlerin de bu işi yani tamamen %100 anlamında olmasa da en azından %30, %40 anlamında öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden eğitim videolarımıza devam etmek istiyorum. Eğitim videolarımız nedense arkadaşlar eğitimle ilgili, yani sizlere bir şeyler öğretmek istiyorum. Ama hisselerle ilgili videolardan <laughs> daha az izleniyor eğitim videoları. Nedendir bunu çözemiyorum ama mesela hisselerle ilgili çektiğim videolarda en az, yani ilk kanalı kurduğum zamanki videolar onlarda 1000 kişinin altında izleyen yok. Ama eğitim videolarına bakıyorum arkadaşlar, 500-600 kişi izliyor. Yani öğrenmek mi istiyor, <laughs> istemiyorsunuz bilmiyorum ama ben gene size bu şekilde arkadaşlar eğitmeye, bu şekilde eğitim, bildiğim bilgileri, bildiğim tecrübelerimi bir şekilde aktarmaya devam etmek istiyorum. İnşallah yararlı da oluruz arkadaşlar. Yatırım derslerimizle başlayalım arkadaşlar. Borsada birinci yatırım derslerimizde birinci dersimiz arkadaşlar. Borsada yatırım yaptığınız sektör ve şirketleri iyi seçin. Yani borsada yatırım yaptığınız sektörün hangi sektörün olacağını çok iyi bilmeniz lazım. Örnek veriyorum, <coughs> virüs olur, sokağa çıkma yasağı olur, fabrikalar kapanır. Bu tip dönemlerde arkadaşlar gıda şirketleri gider. Mesela doğalgaz haberi olur, doğalgazla ilgili bir beklenti olur. Bu tarz durumlarda arkadaşlar enerji sektörleri yükselir. Mesela faizler artar, faizlerin artışı başlar. Bu tip durumlarda bankacılık sektörüne ilgi artar arkadaşlar. Bankacılık sektörüne yatırım yapılır. Mesela yazın kredi faizleri düşer. İşte ne bileyim konut fiyatları düşer. Konutla ilgili bir durum olur. Gayrimenkul sektörü gider arkadaşlar. Mesela yaza doğru inşaatlar daha hızlı çalışmaya başlar. İnşaatların ana malzemesi nedir arkadaşlar? Çimento. Çimento sektörü gitmeye başlar. Yani bu şekilde arkadaşlar yatırım yapacağınız sektörleri çok iyi bilmeniz lazım. Hangi dönemde hangi sektöre yatırım yapacağınızı ilk önce bunu çok detaylı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. <coughs> İkinci bir şeyimiz arkadaşlar şirket seçimleriniz. Mesela nasıl örnek vereyim? Mesela gıda sektörüne yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Gıda sektöründe o sektöre hakim olan şirket hangisidir arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum BİM.
Yani bugün marketlerin bilançolarına baktığımız zaman BİM'in bilançosunun yarısını bile yapabilen market yok şu anda. O yüzden BİM, yani BİM'in açıkladığı kardan dolayı bunu size söylüyorum. BİM mesela gıda sektörüne yatırım yapacaksanız BİM'e yatırım yapmalısınız. Mesela Şok Market mesela zamanında koronavirüs döneminde o sıkıntılı süreçte geçen sene işte Şok Market'e çok kişi yatırım yapmıştı. Battım, bittim. Çok şey sorular geliyordu. Gelir tabii. Neden gelir? Çünkü Şok Market'in öyle bir ağım şahım bir işi yok. Ağım şahım bir şubesi yok. BİM'e kıyasla Şok'un çok iyi bir bilançosu gelmez. Bundan dolayı sen Şok'a yatırım yaparsan BİM'deki kazancı yakalayamazsın. Şok'a yatırım yaparsın. Örnek veriyorum %50 kazanırsın. BİM'e yatırım yaparsın. Örnek veriyorum %100 kazanırsın. Mesela Migros'a yatırım yaparsın. Migros da market sektörü, gıda sektörü. Migros'a yatırım yaparsın. Migros'un da BİM kadar müşteri potansiyeli yok. Şok'a göre iyi. Şok'un bir tık üstünde. Bu da neden bir tık üstünde? Müşteri potansiyelinden değil, fiyatlarının yüksek olmasından. Fiyatları yüksek olduğu için Şok'un bir tık üstünde olur. Ama gene BİM'i yakalayamaz. Çünkü neden? BİM'in yaptığı karı yapamaz. BİM'in piyasadaki şube adeti Migros'ta yok mesela. İşte bunu çok iyi bilmeniz, bunu çok iyi araştırmanız lazım arkadaşlar. Buna göre yatırım yapmanız lazım. Mesela işte neyi örnek vereyim? Mesela çimento sektörünü örnek vereyim arkadaşlar size. Çimento sektörünün mesela borsadaki lideri kimdir arkadaşlar? Oyak Çimento. Niye Oyak Çimento arkadaşlar? 6-7 tane fabrikadan kurulu bir şirket. Mesela Akçansa ile ilgili X bir şahıs işte şu olacak, bu olacak, Kanal İstanbul oluyor, o oluyor, bu oluyor. Kanal İstanbul bir kere daha ihalesi bile yapılmamış bir olay. Yani ihalesi yapılmamış. Hangi şirketin aldığını bilmiyorsun. Sen bunu neye göre söylüyorsun? Yani bu şirketin orada etkili olacağını nereden biliyorsun? Bir kere mantıklı düşündüğünüz zaman arkadaşlar, mantıken düşündüğünüz zaman örnek veriyorum 100 ton çimento gerekiyor. Misal diyorum, hani ben inşaat işinden anlamam ama örnek olarak söylüyorum. 100 tonluk bir çimento ihtiyacı var arkadaşlar. 100 tonluk çimentoyu nereden karşılayabilirsin? Büyük bir firmadan. Bu 100 tonluk çimentoyu karşılayabilecek firma hangisi var? Oyak Çimento var. Niye? Çünkü 6-7 tane fabrikadan kurulu. Mesela Akçansa tek fabrika. Ama ne diyorum, Oyak işte Adana'dır, odur, budur. 6-7 tane fabrikanın kurulumudur. O yüzden Oyak orada daha güçlü olur. Yani adam örnek veriyorum 100 ton çimentoyu bana 2 hafta içinde teslim edeceksin dediği zaman Oyak teslim eder.
Oyak teslim eder ama kalkıp da Akçansa teslim edemez bunu. İşte bu yüzden arkadaşlar çimento şirketleri çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani ne kadar bir fabrikası var, ne kadar bir üretim kapasitesi var, işte bulunduğu sektördeki talep ne, bu talebin ne kadarını karşılayabilecek durumda. Bunları çok iyi analiz edebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, ikincisi arkadaşlar hisseleri derinlemesine anlamak. Yani şirketin hisselerini, takasını, işte FK'sını, defter değerini, temettüsünü, işte açıkladığı karları, bunları çok iyi bilmek gerekir. Mesela BİM yanlış hatırlamıyorsam 2 milyar küsür lira kar açıklamış. 2 küsür milyar lira kar demek çok güzel bir rakam. Yani bugün bir fabrika 2 milyar küsür kar açıklayamıyor. Yani bugün Sabancı Holding 4 milyar lira kar açıklıyor. Sabancı Holding'in %50'sini tek başına bir firma kar açıklıyorsa bu çok güzel bir orandır. Yani bunları derinlemesine çok iyi bilmek gerekir arkadaşlar. Hisseleri derinlemesine anlayabilmemiz budur arkadaşlar. 3. Grafik. Grafik arkadaşlar size hiçbir şey vermez. Grafik tek başına bir hiçtir. Yani açık ve net grafik tek başına bir hiçtir, sizi batırır, bitirir. Bu çok nettir yani. Neden bunu söylüyorum arkadaşlar? Çünkü grafik sadece tarihsel bir veridir arkadaşlar. Yani grafikte ne takas vardır, ne takas bilgisi vardır. Ondan sonra işte ne bileyim ne indikatör vardır, ne 200 günlük ortalama vardır. İşte ne pivot hesabı vardır. Mesela tarihi zirveye giden bir şirketin bir ay sonrasında hangi direnci olduğunu bilemezsin. Neden bilemezsin direncini? Çünkü daha önce oraya gelmemiş ki. Sen şimdi grafikten açtın, örnek veriyorum böyle uzaya gider gibi gitmiş. Hadi hesapla, dümdüz çıkmış. Hadi hesapla bunun direncini. Hesaplayamazsın. Niye hesaplayamazsın? Çünkü grafik tarihsel veriden başka bir şey değil. Tarihsel veriden başka bir şey olmayan bir şey de sana bir fikir vermez. O yüzden grafik tek başına hiçbir şeydir arkadaşlar. Yani grafikte onu çizdim, bu olacak. Bu şuraya şu çizgiyi çizdim, şu çizgi şuraya gidecek. Bu çizgi buraya gidecek. İşte şu olacak, şu fincan kulp olacak, şu bilmem ne olacak. Arkadaşlar grafik size hiçbir şey vermez. Piyasada görüyorum, sosyal medyada falan görüyorum. Grafik çiziyorum. Ben profesyonelim, ben profesörüm, ben bu işin duayeniyim. Sen aslında hiçbir şey değilsin. Hiçbir halt değilsin. Sadece grafik yaparak kendini bir şey sanıyorsan git kendini Boğaz Köprüsü'nden at. Hiçbir alta yaramazsın çünkü.
Temel analizi bilmezsin. Temel analiz zaten sana fiyat verir. Sana bir sene sonrasının bilgilerini temel analiz verir arkadaşım. Yani grafik sana bir sene sonrasının bilgisini vermez. Neden vermez? Mesela örnek veriyorum. Mesela şirketin 1 milyon lotu var piyasada. Ben kalktım 500 binini aldım. İşte ben 500 bini alınca hisse misal diyorum geldi 40 liraya. Ben bunun 100 bin lotunu sattım. Hisse düştü misal diyorum 30 liraya. Sen burada böyle çizdin ettin, o çizgiyi koydun, bu çizgiyi koydun. İşte dedin ki hisse 100 liraya gidecek. Sen bunu dedim, ben bir saat sonra kalktım 400 bin lotu da sattım. Hadi o hisse gitsin o hedefe. Gidemez. Neden gidemez? Çünkü para girişi yok. Ben talep dengesini bozmuşum orada. Gidemez ki. Nasıl gidecek? <coughs> Talep dengesi bozulan bir şey gidemez. Bunu bilmeden sen grafikle konuşuyorsan boş bir insansındır. Açık ve net 2 kere 2 4'tür. <clears throat> Yani 2 kere 2'nin nasıl 4 ettiği kadar bu da 4, bu da nettir arkadaşlar. Grafik tek başına hiçbir şey değildir. Grafiğe aldanarak sakın ama sakın yatırım yapmayın. Bugün bir inşaata girdiğiniz zaman temelini bilmeden inşaatı alabiliyor musunuz? Temelini oluşturmadan inşaatı başlayabiliyor musunuz? Bir binayı dikebiliyor musunuz? Temelini atmadan yapamıyorsunuz. Borsada niye temelini bilmeden giriyorsun? Tekniği herkes çiziyor. Temel ne? Temel önemli. Sen temeli bilmezsen batarsın. Açık ve net. Dördüncüsü ise arkadaşlar portföyü çeşitlendirmek. Portföyü çeşitlendirmek nedir? Portföyü çeşitlendirmek şudur arkadaşlar. Portföyünüzü olabildiğince bölün arkadaşlar. Bölün. Yani örnek veriyorum 100 bin liranız var. 100 bin lirayı bir hisseye yatırmak yerine, bir sektöre yatırmak yerine 10 hisseye bölün. 3-4 farklı sektöre yatırım yapın. Mesela ben kendi portföyümü örnek vereyim. Benim portföyümde arkadaşlar bilişim var, sigorta var, çimento var, tekstil var, meyve suyu var, küçük ev aletleri var, boya var. Ne yapmışım? 7 sektör. Kaç tane hissem var? 12 tane. 7 sektörde 12 şirkete yatırım yapmışım. Neden bunu yaptım? Zarar ihtimalimi sıfıra düşürmek için. Yani bekleyeceğim süreyi bir ay, örnek veriyorum bir ay iki ay bir hisseye girip de bir ay iki ay beklemek yerine 12 şirkete 7 sektöre bölüp hiç beklemeden para kazanmaya başlamak için.
Bunu yaparsanız siz de hemen para kazanmaya başlarsınız. Farklı sektörlere, farklı şirketlere, en az 10 şirkete, en az 3-4 sektöre paranızı bölün arkadaşlar. Bu size riski de azaltır, bekleme sürenizi de azaltır. Yani hisseyi aldığınız gibi ortalamada, yani ortalama dediğim şudur arkadaşlar. Mesela birçok bankanın üst kısmında yazar. İşte örnek veriyorum 100 bin liralık portföy yaptınız. İşte misal diyorum bugün aldınız, yarın 5 bin lira kar gözükür en üstte. Bu nedir? Mesela örnek veriyorum A hissesini aldınız, hisse %2 eksiye düştü. B hissesini aldınız, hisse %3 eksiye düştü. Ne yaptı? 2 hissede %5 zararınız var. C hissesi <clears throat> %6 yükselişe geçti. Ne oldu? Sizin oradaki %5 zararınızı kapattı. %1 de kâra geçirdi. D hissesi %3 yükseldi. Sizin %1 karınız %4'e çıktı. E hissesi %1 yükseldi. Sizin %4 karınız %5'e yükseldi. Bu şekilde bir örnek olsun arkadaşlar size. Yani portföyünüzü her zaman farklı sektörlere ve farklı şirketlere bölün. Bölün ve paranızı fazlasıyla beklemek yerine kazanmaya başlayın arkadaşlar. Evet, beşincisi arkadaşlar, borsadaki dedikodulara kulak tıkayın. Yani bu nedir? İşte ben şu X hissesi, işte X şirketi filanca ihaleye alacak. Ondan sonra işte şuraya gidecek. Sen bunu nereden biliyorsun? İşte sen bunu nereden biliyorsun? Şirketten tüyo aldım. Sen kimsin şirket sana tüyo verecek? Sen kimsin de şirket sana tüyo verecek? Ben bak bugün benim milyon lira sermayem var. 13 yıldır bu işin içindeyim. Piyasada neredeyse, yani borsa üzerine yatırım danışmanlığı üzerine neredeyse tanımadığım, etmediğim kurumda insan yok. Yani bugün hangi kuruma gidersek gidelim, hangi kurumda olursa olsun her kurumda benim bir tane tanıdığım vardır yatırım üzerine, yatırım şirketlerinde, aracı kurumlarda. Biz bu bilgilere sahip değilken sen bu tüyoya nasıl sahip olabiliyorsun arkadaşım? Sen burada tüyoya sahip olmuyorsun. Sen burada insanlara mal itelemeye çalışıyorsun. Sen burada insanlara mal çakmaya çalışıyorsun. Sen burada insanları dolandırmaya çalışıyorsun. Bunun mesela örnek veriyorum. İşte mesela Odabaşı Otomotiv, kendi şeyimi örnek vereyim arkadaşlar. Odabaşı Otomotiv kalktı. İşte borsada işlem görüyor diye düşünelim. Borsada işlem görüyorum. Misal diyorum işte X firmasından 300 tane otomobil siparişi aldım.
Ben bunu KAP'a bildirmeden başka birisine bildirirsem, bunu KAP'a sonradan bildirirsem bunun milyon liralık cezaları var. Yani böyle bir durumun en az 3-4 milyon lira cezası var. Ben salak mıyım? Ben o kadar aptal mıyım? Cebimden 3-4 milyon lira kalkıp devlete ceza ödeyeceğim. Sana bu bilgiyi vereceğim ki sen kalk git oradan 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin artık her neyse para kazan. Salak mıyım ben? Değilim. Yani borsadaki şirketler, şirket sahiplerinin hiçbiri de salak değil. O yüzden arkadaşlar işte bu tarz bilgilere, işte bu tarz şeylere kesinlikle kulak tıkayın. Mesela ben işte örnek veriyorum, arkadaşınız geldi. Ya ben filancanın işte eniştesinden şunu duydum. İşte şu hissesi şu kadar para olacakmış, şuraya gidecekmiş. <coughs> He deyip geçin. Neden he deyip geçin? İşte verdiğim örnek için arkadaşlar. O sizi o dediği yerlere götürmez. Tam tersine o sizi dibe götürür. Zarara götürür. O yüzden bu tip bilgilere her zaman kulak tıkayın arkadaşlar. Bu tip bilgilere kesinlikle ama kesinlikle itibar etmeyin. Sosyal mecralarda özellikle bunu çok görüyorum. İşte filanca şirket kap bekliyoruz. İşte şunu yapacak, bunu yapacak, kap haberi düşecek. Bekliyoruz. O kap haberi düşer. Düşer ama senin rüyanda düşer. Çünkü öyle bir haber yok. Öyle bir haber yok. Olmayan bir şey düşemez. Sana bu lafa güvenerek birçok insan sosyal mecralarda dolandırıldı arkadaşlar. Yani özellikle Telegram'da çok kişi, çok mağdur var. Arkadaşlar inanmayın. Bunu ben bile size söylesem inanmayın. Bunu kim söylerse söylesin sizin iyiliğiniz için söylemiyor arkadaşlar. Sizin zararınız için söylüyor bunu. Kesinlikle ama kesinlikle inanmayın. Peki ben size niye yardımcı oluyorum? Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ben de babamın hayrına size yardımcı olmuyorum. Ben size yardımcı oluyorum. Çünkü şöyle bir şeyim var. Benim Allah'a şükür bu dünyada maddi durumum iyi. Benim için artık önemli olan ahiret. Ahiretteki durumumu nasıl düzelteceğim? Bir kişinin Allah rızası, Allah razı olsun demesi için. Peki bunu nasıl yapacağım? Sizlerden şunu istiyorum arkadaşlar. Benim söylediğim bilgilerle kazandığınız paralardan etrafınızdaki garibanlara, durumu olmayan insanlara yardımlarda bulunun. Eğer etrafınızda böyle insanlar yoksa çocuk esirgeme kurumuna bağışta bulunun arkadaşlar. Hayra vesile olmak o hayrı gerçekleştirmiş gibi sevaptır arkadaşlar. İşte ben bu yüzden size yardımcı oluyorum. Yani ben de babamın hayrına size yardımcı olmuyorum. Allah rızası için, Allah'ın rızasını alabilmek için sizlerden yardım istiyorum. Siz hayırı yapacaksınız ki ben size parayı kazandıracağım. Size yolları göstereceğim. Siz o kazandığınız paralarla hayırlı yapacaksınız.
Ben de o hayrı yapmış gibi sevabını kazanmış olacağım arkadaşlar. Bir fakir, bir zor durumdaki insan Allah razı olsun dediği zaman o sevaptan bana da gelmiş olacak. İşte ben bu yüzden size yardımcı oluyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildiri butonunu açmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. <coughs> Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.